Çek abim benim, çek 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 çek. Allah Allah. Kebap bu işte abim benim, çek. Çek abi çek.
Sen de çek ustam. Seni bekliyoruz.
Abi. Abi doktorun yazamadı reçeteyi kebapçı bu yazıyor. Çek.
Seni bekliyoruz.
Allah Allah. Çek baba, sıcak çek. Hele döşeyin abim.
Üç tane dürümüm var. Buyurun hoş geldiniz. Müşteri kime dedi üç tane servis diye?
Üç dürüm biri soğansız varmış.
Üç servisim var Süleyman.
Abi soğansız mı? Al abi üç lira al burada al. Al.
Üç dürüm biri soğansız.
Üç tane servis ekle.
Evet. O soğansız mı?
Bu soğansız, çek abi çek.
Üçün biri soğansız.
Allah Allah abi kebap dedim böyle suyu akacak abi benim, suyu akacak.
Abi bak üç tane dürüm biri soğansız.
Gönderdim gönderdim.
Nereye gitti?
Üçün biri et ekmek ver.
Üçün bir et ekmek. Evet abim benim, ekmek gelsin abi.
Hadi. Dört tane de servis abi.
Doktorun yazamadığı reçeteyi kebapçı bu yazıyor. Gelin. Çek, alem kebapçı görsün.
Abi buraya üç ayran üç su getirir misin? Üç ayran üç su. Üç ayran üç su buraya üç set getirir misin abi?
Abi alev alıyor. Yanmaz baba, yanmaz, yanmaz, rahat ol, yanmaz.
Dürümü unutmayalım.
Allah Allah Allah.
Gelsin gelsin gelsin.
Servis söylemiş miydim iki tane?
Evet.
Çek abim benim, çek çek çek. Evet, üç dürüm bir et ekmek. Allah şu kebabın güzelliğine bak be. Allah Allah Allah.
Ekmekle dürüm bak, yarım değil ha, tek değil. Üç tane tüm ekmekle dürüm.
On numara abim benim, çek.
Üç tane tüm ekmekle dürüm hemen. Abi yeşillik al, salata alacağım. He hadi ver onu.
Evet, üç dürüm bir et ekmek çek. Abi kebap abi, doktorun yazamadığı reçeteyi kebapçı bu yazıyor abim benim, çek. Çek. Evet, üçün bir et ekmek çek.
Az oraya geçeceğim.
Üç Adana servis ne oldu?
Evet, üç tane servis geliyor. Kebap dedim böyle oluyor abim benim, böyle böyle suyu akacak akacak, çek.
Bir daha yapalım.
Tamam benim, tabi tabi.
Bir tavuk bir ciğer servis.
Evet.
Bu tavuğu kenara koy kalın.
Abi iki ciğer atar mısın amca?
Evet abim benim, evet.
Yanına ciğer, bir ciğer bir tavuk.
iki yüz elli abla.
İki tane servis ver. Efendim? Oturun abi, biz alacağız.
Dört tane servis çek hele bana.
Hala hala. Bir dakika baba. On numara abim benim.
Evet Süleyman Usta. Bak arkanızda var. Hemen alayım onu. Ver Süleyman.